Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese şimdiden hayırlı hafta sonları diliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda merak edilen bir amfi XC1000'e 4 Forex'in dünyanın en güçlü 4 kanal amfilerinden bir tanesi olan yeni nesil D klaslar arasında. Evet arkadaşlar, bu amfide iç yapısını merak edenler vardı, soranlar vardı. Aslında ben de ses ve ses kalitesini çok merak ediyordum. Hadi dedim bu hafta sonu onunla ilgili bir video çekelim ve deneyelim. 356 BT ile. Şimdi arkadaşlar normalde dikey kartlar oluyor biliyorsunuz. O kartlar yerine şöyle 2092 entegrelerimiz var. Bunlar biraz daha üst seviye D klas amfilerde genelde oluyor. Benim de merak ettiğim hani hem alt seslerde dip ses vesaire var mı? Ondan sonra ses kalitesi nasıl diğer D klaslara göre çok merak ettiğim bir konuydu. Hem onu göreceğiz hem de ufaktan bir gücünü de görmüş olacağız. Gerçi adaptörümüz çok güçlü değil ama zaten hoparlörümüz de biraz gariban işi şu an. Arabada denemek lazım yani daha doğrusu. Zaten görüyorsunuz içinde 4 tane 1200-1300 RMS'lik bir altyapı var arkadaşlar. Voltaj katı. Çıkışların her birini 1000 RMS'lik mono gibi kabul edebilirsiniz. Hepsinin ayrı ayrı entegreleri, hepsinin ayrı ayrı giriş katları mevcut. Pre amfi katı da gayet başarılı. Zaten amfinin board kalitesi, malzeme kalitesi falan çok çok iyi. Yani hakikaten üst düzey bir amfi. Bakalım şimdi sesini de bir duyalım, görelim. Hep birlikte test etmiş olacağız. Teyip aktif moddaydı. En son ayarlar gitmediyse aktif moddan devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi montajını yaptık, bağladık. 100 Hz ve üzeri açık arkadaşlar. 100 Hz alttan kesimi var. Üstü açık. Hani bir görelim üstü alt frekanslarda nasıl. Bilhassa üst frekanslarda. Ben size şöyle dip sesini de çekeyim arkadaşlar. Ses yani bu teyipten de şey olabilir ama çok düşük. Yani duyulmayacak kadar. Normalde hani diğer D klas amfilerde böyle bir aşağıda çok acayip bir dip ses olur. Fıs böyle çok gürültü yüksek olur ama bunda o yok mesela. Ses şu an 2'de.
Gayet güzel, başarılı. Yani ses kalitesi hoşuma gitti. Bakalım başka
I ain't coming back, but I love it ain't over that. But I'm done with that class, it's all good, now it's all in the past.
farklı şarkılarda da deneyelim arkadaşlar.
Felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web.
Amfiden herhangi bir kesim yapmadık arkadaşlar. HPF falan kapalı. Teypten ayar yaptığımız için.
See, spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Ya tabii bunda ses kalitesinde etken biliyorsunuz. Teyip de çok büyük bir faktör oynuyor. Yani Pioneer'da falan denemek lazım, Alpine'da da. Tabii ses kalitesi ne kadar iyi sinyal gönderirseniz o kadar iyi oluyor arkadaşlar.
I think the girls with their nails done now.
Yani bir D klas amfiye göre bayağı iyi ya. Yani ciddi farklar var arada. Öyle alt seri, alt sınıf D klas amfilerle kıyas edilmez ya.
Ya ben normalde D-Class amfileri hani çok seven biri değilim ama güzel çalıyor. Hakikaten güzel çalıyor. Farklı şarkılarda Instagram'a atacağım. Çünkü öbür türlü telife takılıyor. Mesela örnek veriyorum. Diğer D-Class farklı diğer D-Class amfilerde bu tarz şarkılarda çatlama patlamalar olabiliyor ses kalitesinde. O yüzden arada ciddi fark var yani diğer normal D-Class amfilere göre. Ya fiyatta da bayağı fark var elbette ki. Şimdi farklı bir şarkı deneyelim. Sonra Instagram için çekeceğim arkadaşlar.
Breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you. And the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. It's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Let the darkness take control.
Ya kabinde olmamasına rağmen gayet başarılı. Hani güzel yani. Dediğim gibi Instagram'a da farklı şarkılarla video atacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.